Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Xayah oynayacağım. Yeni bir build falan ayarlamaya çalışacağım bugünkü videomuzda. Hemen ormanımızı totemleyelim. Eğer ki karşı maymunlar falan filan gelirse en azından haberdar olmuş oluruz. Karşımızda Varus Braum var değil mi? İkisi de bayağı güçlü. Şifa ve kalkan ile girmişler. Tamam. Oyuna başlarken bunlara bakarsanız sizin lehinize olur. Haberiniz olsun. Adam gelir gelmez kafamıza Q atmaya çalışacak. Tut bakayım, bir şeyler yap. Çok iyisin. Bir tane ah güzelsin. Tüyler nerede la? Lan daha demin buradaydı benim tüyler. Bakın arkadaşlar, ben trade'lerin çoğunu genel olarak biliyorum. Hala şey olmadık. Şunu ittireyim, anlatayım. Yaşlanmadık hala, paslanmadık, körelmedik. Ama yanımdaki supportların bana ayak uydurması gerekiyor. Ben burada kazanacağımızı falan biliyorum ama support'un işte dediğim gibi engage falan koyması gerekiyor. Level 1'de aynı şeyi yapıyoruz. Draven koridorunu falan bile kazanıyorduk. Siz düşünün. Hani bunlar gerçekten tatlı şeyler. Direkt hani oyundan zevk almanızı sağlıyor. Şu an Xayah'ın gücünü bir tık daha iyi görmüş olduğunuzu düşünüyorum açıkçası. Varus'u şöyle koyayım. Aramızda 300 gold farm farkı var. Ve adam lane'i ittirdi neredeyse. Benim aldığım paraya görün diyeceğim de orada ufaktan bir savaş oluyor. Bizim bot lane gelmedi. Benim support alsın kardeşim. Buram move'luyor kankalar, haberiniz ola. Pardon, move'lamıyormuş. İç içe durdukları için geliyorum. Fener falan var mı? Koy fenere. Kes bunu, kes bunu, kes kes. Çok iyisiniz. Hem flash'ını aldık hem canlarını aldık. Daha ne isteyelim ki Allah'tan. Ama sizden bir tane şey isterim ama arkadaşlar. Bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bu benim için gerçekten çok etkili, haberiniz ola. Şimdi lane ittirmeyeceğiz, tamam mı? Lane ittirmenin hiçbir manası yok. Neden? İttirme kanka, gerek yok. Çünkü Varus kardeşimiz farm kaybedecek. <laughs> İyiyim ben falan yazıyor. Bizim takımda arkadaşlar mütevazilikte çığır açmış diyebilir miyiz? Diyebiliriz herhalde. Çocuğa farm aldırmamaya çalışmamız gerekiyor şu an. Üstünlük kuralım. Bak bunu tutsa da okey yani. Kalkanı bitsin hemen. Olmadı. Yakındı. Ölmem herhalde. Bir tık çıkmak gerekiyor bence. Ultim de geldi. Şu an oynarız bence. Çok iyisin. Hayatımda böyle bir combo görmedim ulan. Harbi o kadar Xayah oynadım kardeşim. İlk defa böyle bir kill aldım. Bayağı rahatladım şu an ya.
Onu kaybetmeyeyim. Onu kaybettik. Şu an ayarlar tuşundan FF basmak istiyorum. Senin için de bu kıvırcık. Bana mı diyor lan? <laughs> Ben kıvırcık değilim ki kardeşim. Bir anda Instagram reklamı yapmamız yok mu? Instagram Berkaycan Yılanoğlu arkadaşlar. Evet, soyadım aynen bu kardeşim. Maalesef mi desek artık. Şükürler olsun mu desek bilemiyorum. Orasına siz karar verin. Varus kardeşimiz AD kasıyor. AD'den kastım nişancı build'ine doğru gidiyor ama şu an meta poke build yani. Yanlış yapıyor bence ama gene de kendi bileceği iş. Benim işime gelir kardeşim, burada lig atlamaya çalışıyoruz. Selamun aleyküm. Vur bakalım diyeceğim de karşı jungle'ın falan ben ufaktan bir görüşünü falan almadım. Tamam, yarı can attık o çocuğa. Bizim jungle'ımız burada olmadığı için buna doğru hani yönelemiyoruz maalesef. Adamların canı az. Ama karşı jungle geldi. Ultim falan var. Korkmaya bir tık gerek yok diyeceğim. Bizimki öldü. O da bende. Karşı midden bayağı uzak. Gelmedi yani. Şunu alabiliyor muyuz kankalar ha? Alalım mı ya? Hadi ya. Gösterelim gücümüzü. Braum'un falan ultisi yok. Ya sonun ultisi var ama. Ben wave ittirip bir base falan alsam ebedi falan. Ebedi değil de tek kılıç mı uzun kılıç mı artık. Neyse kardeşim. Kılıcı alayım. Yani bir de rica etsem arkadan Mehter Marşı'nı açar mısın anneciğim? Oğlum terlik geliyor. <laughs> Ne oluyor lan? Çıldırıyorum kardeşim. Burada bir savaş var. Geliyorum. Kardeşim dalmışız. <laughs> Dalmışız. Orada totem var. Totemden kastım anladınız. Oo, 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 oo. Kardeşim bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eve FBI geldi bir anda. Ne oluyor anlamadım. Tek kılıcının yarısını alıyoruz, tamam mı? Tam olarak tamamlamayacağız. Buradan bombardımanı alıyorum. Pis, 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 pis. Bombardıman gel oğlum. Tamam, yarısını aldık kardeşim iteminde. Güzel yani ama birine shutdown verdik orada. Yasuo'ydu değil mi? Adam yemin ediyorum iki item tamamladı kardeşim sayemizde. Allah belamızı vermesin. AD carry report bu arada ya. Aynen öyle. Taclarını alalım. Sen kal orada. Ben de geçeyim şey yapayım. Bir dakika hocam, ne oluyor? Sen beni kesemezsin ki kanka. Bu Yasuo'nun duvarından iğreniyorum ya harbi. Skill falan attırmıyor. Özellikle ben Varus falan oynuyordum Scrim'lerde. Adamlar böyle Yasuo falan pickliyordu arada. Harbi çok ayar oluyordum pike. Fiora kardeşimiz bot lane'de durmaktan ziyade ben top'a geçerim. Ben top main'im falan filan dedi sanırım. Ben tekrardan yukarı mı buluyorum da kaybetmeyelim. Oğlum böyle bir şey olsaydı ben direkt alamete neden gittim ki o zaman?
Şu an sinirimi bozdunuz kardeşim. Bak bak Q'yu atmayacaksınız Varus oynarken böyle. Stack falan kasmazsanız, atarsanız böyle skillinizi de hiçbir şey yapamazsınız. Şu an üstünlük bende. Şöyle bir tower dive falan atabilir miyiz bu adama? Atarsam kardeşim iki tane lahmacunuzu alırım. Ne düşünüyorsunuz? Kardeşim veriyorum adresi İzmir Bornova. <laughs> Lan durun. Kardeşim kapı çalıyor bir saniye. Ne gelmiş? <laughs> Neyse işin şakası. Eğlendim bugün. Vallahi neşeliyim. Hadi gene iyisiniz kardeşim. Kuleyi falan almaktan ziyade minyonlara bıraktım minyonlar alır diye. Helal. Helal minyonlar. Minyonlara kardeşim bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hani adamlar da çalışıyor. Açıklama kısmına koydum. Adreslerini <laughs> oradan takip edebilirsiniz. Karşı ADC 06 olmuş. Shima kardeşiniz 6-1 olmuş. Takıma böyle iki tane adam geldi. Diyor koçum ADC salar mısın <laughs> dedi bana. Ben bir şey oldum. Ne oluyor lan? Dedim bir an kendime. Genelde takımdaki insanlar bot pre falansa, biz bot pre falan değilsek ben genelde solo queue'da salıyorum. Adam dedi Challenger 450 LP'm falan filan dedi. Ben de top lane'imi aldım paşa paşa. Güzel bir oyun gerçekleşti. Şey demenin bir manası yok yani açıkçası. Ulan ben AD carry oynuyorum. ADC'yi bana salacaksın. Bir dakika bir dakika. Yasuo can yaktı şu an. Sıkıntı yok. Tamam. Bombardımanı aldığımıza göre pat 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 kardeşim. Kardeşim helikopter. Vallahi pat patlayacağız bugün. Rahatta kalın. Yani oyun güzel açıkçası. Şu an bayağı zevk aldım o early game'deki almış olduğumuz kill'ler falan filan vardı ya. Bayağı iyi hissettirdi bana. Bir ulti koydum. Tok diye iki kişi geldi ağımıza. Vallahi fisherman olduk bir anda. Oyun ne durumda? Vallahi alameti falan almışız. Almamız gereken bir ne onun adı? Merkür falan var şu an. Merkür'ü aldıktan sonra da Zhonya'yı falan alırsanız daha iyi olur. Bu tür maçlarda zaten almanız gereken bot belli. Ha işte rakipte CC falan yoktur. İşte kendinize çok güveniyorsunuzdur. Kendinize çok güvenseniz bile rakip eğer ki iyiyse vallahi adamlar size bir şekilde ulaşır. Bir el ulaşmaz. Ya bir elden kastım bir fight ulaşmaz, iki fight ulaşmaz, üç fight ulaşmaz. Ama bir tane hata yaparsanız bom. Orada tak diye adamlar kapatır oyunu. O yüzden bu tür hatalar yapmak istemiyorsanız çare Merkür botu kardeşim. Şu an Merkür botunu fazlasıyla övdüm ama belki suikastçı falan oynuyorsunuzdur. ML'de olsun, Arena'da falan olsun. Yaldız olsun. ML'dekinin ismini falan unuttum ama o tür botlar bayağı iş yapıyor. Sizler de bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gelmişken şunları almayalım mı? Hadi onu almayayım. Aa, hemen öldü lan. Onu bırakır mıyım kardeşim ben size? 80-90 gold veriyor. Al bunu. Adamlar bulut ejderine gelmek istemedi.
Güzelsiniz. Braum'un ultisi falan da gitti. Mid kuleyi falan açmak ister misiniz? He? Olur mu? Alameti... Bizim alamet nerede bu arada? Neyse diğer alamet falan gelsin de o öyle bir şeyler yaparız. Adamlar alamet atmış. Ben bizde alamet falan var zannediyordum. Wukong yengeç arıyor. Diana güzel girdi. Evet. Burada sattık, hiç gerek yoktu aslında ama. Ben bir tık şey yaptım ya, ultimi böyle tamamıyla değsin falan istedim de çok içeri girdiğimi fark ettim. Bunu yapmayın. Ben siz yapmayın diye yaptım. Bu kamu spotuydu, haberiniz olsun. Şimdi diğer fight'ta ben yapmayacağım. Etkisini göreceksiniz. Zaten şu an aşırı güçlüyüm. 3 tane kritik itemini falan tamamladım. Şu an Navori'yi falan da alırsam büyük ihtimalle bayağı güçlü olacağız ama Merkür falan lazım. Gaza gelmeyin diyor. Ok yazalım bir. Hemen bir belli edelim kendimizi. Merkür geldi kardeşim. Hemen alayım, o kadar övdük botu. 2 kilometre öteye gitmeyelim mi? Bizimki yukarı alıyor. Biz de mid farmı falan alalım. Yasuo şu an problem bu arada. Adam 10k benle eşit. Şakaya gelmez, bir anda kaybederiz. Çünkü adamların engeci gerçekten bayağı iyi. Wukong Braum almışlar. Yasuo kendisi de kaldırabilir. Varus'ları var zaten. Bir tane ulti alsa 5 kişi ulti yiyor. Tabii ise. Hani ulti stun'ı falan bile yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Fiora'mız ne durumda? Fiora'mız da bayağı güçlü. Ben bu oyunu kaybetme ihtimalimiz çok düşük açıkçası. Çalıya falan face check atmaya gerek yok bu arada. Adamlar burada olabilir ve direkt koyabilirler tokadı. O yüzden hiç gerek yok. Nereye götürüyorsun beni? Onları oraya aldı. Diğer ejder alev. Alev ejderini falan da alırsak bayağı iyi olacak. Tamam. Onu keser bu arada. Ultisini ve flash'ını falan aldı. Kuleye düşürdük. Farm yapacağımız bir alan falan kalmadı. Hatta şurada bir koyun bakayım. Sıkıntı, arkada biri var bak. Kanka ne haber? Demecin yetmez ki senin. Birileri şımardı diye yorumladım. Ne yapıyoruz? Şimdi ben altı ittireyim. Zonya'mızı falan alalım. Çünkü şakaya gelmez. Bu tür oyunları kaybetmeniz yani saçma olur açıkçası. Tamam, bir yandan eğleniyoruz falan filan ama tamam, Mehter Marşı'nı bir anda kapatabilir miyiz? Tamam. Bizimkinler midde ne yapıyor?
O da öldü büyük ihtimalle. Evet. Ben şu an kendimi bir tık göstermeyeyim. Baron'u falan almaya çalışırlar mı? Maymun şu an midde alamet attı. Zonya'mızı alalım. Şuradan bunu da alalım. Bizimki öldü. Hiç gerek yoktu. Yani o kule zaten her türlü gidecek ve tek başınasın. Bence gerek yoktu. Şu an benim ölmemem gerekiyor sadece. Bence ejder gitmez ya. Ben bir tık sonraya da bilirim. Baron almıyorlardır ya. Alıyorlar mıdır? Ben zannetmiyorum ama bir bakmakta yarar var. Bakayım. Evet. O aklımı karıştıran maymun kim? Onu en son reportlayacağız. Unutturmayın bana. Yukarıda iyi para var. Solari'yi falan çıktıktan sonra zaten büyük ihtimalle tek atacağız. Ye bunu. Baron'u alıyor olabilirler bu arada. Çok ayrı durmamak lazım ve bizimki kendini burada gösterdi. Jungle falan oynuyorsanız yapmayın arkadaşlar bunu. Çünkü adamlar sizi ters istikamette görüp direkt şey yapabilirler. Baron'a falan başlayabilirler ya da işte Baron yoktur. Gene işte kadim falan filan vardır. Siz buradasınızdır. Adamlar kadime başlar. Aynı mantık. Solari geldi. Ben bir base atsam olur mu? Bekleyin. Geliyorum mid lane'e doğru. Bizimkinler agresifleşmiyor ama durun dur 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 dur. Varus'un ultisini aldık. Yasuo falan da ulti attı. Başka. Kesiniz onu. Güzel sattı o. Ben de güzel sattım. Full AD kasmış bizim Fiora. Tek atıyor ama tek yiyor maalesef. Ben daha farklı build çıkıyorum ona. Uzun kılıcı falan alalım. Bir koruyucu meleğe doğru gidelim. Şu red'i falan alırsam. Fight'ımız aslında güçlü de 5v5 atamadık farkındaysanız. Bir de adamların engage'ini falan yemememiz gerekiyor. Red'i alıyor mu? Aslında önemli değil. Ben neredeyse full build'im. Adamlar orada olabilir kanka, dikkat. Üstümüze atlarlarsa problem olabilir. Yapmamız gereken şey 5v5 atmak ya. Geliyorlar vallahi. Tamam, bunun ultisini aldık. Gragas engage de koyabilirdi orada. Tamam, Braum'un ultisini aldık. Kennen burada yok. ADC'leri de yok. Aslında o fight'ı alırmışız ya. Ama bilmiyoruz ki arkasına. Kendini alalım. Kendini kesti herhalde. Güzelsin. Bence Baron'a bait atalım şu an. Ejder 30 saniye var. Bilmiyorum. Bait atsak bence fight'ımız zaten çok güçlü. Alırız gibime geliyor. Diana'nın ve Thresh'in ultisi yok sadece. Gelin bir ya. Bait atacağız en kötü. Adamlar gelirse adamlarla savaşırız. Adamlar zaten 4 kişi ve güzel bir ultileri yok. Gragas'cığım gelir misin yavrum?
Bana sekiyor bak ya. Gragas mid'de niye oyalanıyor ki ben anlamıyorum gerçekten. Kaybettik sanırım. Baron ve kadimleri var adamların. Bunu tuttum ama. Aha bu sattı. Alırız ha. Vallahi alırız. Çok iyisiniz. Tabi bu bana Q atarsa ben <laughs> yakmaya ölürüm herhalde. Gaza geldim lan bir anda. Flash'im yok ama en azından Zhonya'm ve ultim var. Kendimi bir tık koruyabilirim ya. Burada savaşmanın manası yok. Gragas'ın bize birini atması falan gerekiyor da belki Braum bozuyordur bunu ya. Problem olabilir. Diana'mızın split push yapmaması lazım. Diana'ya ihtiyacımız var. Fiora TP alıp split push yapsa bence daha mantıklı olmaz mı? Bak geliyor geliyor. Dikkat. Yemeyelim ultilerini, sıkıntı olmaz. Ne oluyor aşağıda? Gözünü seveyim mi Thresh kardeşim? Baron öncesi bunun yaşanması kötüydü ama olsun. Siz ne yapıyorsunuz? Zhonya'sını aldık onun en azından. Baron'un damage'iyle birlikte bu adamları kesersek keseriz ama bence bu çalıda olabilir bu adamlar. Oradalar. Dikkat edelim ikinci ultisine. Tam onlar ulti kullandı. Oo. Bana var mı Alp? Yok. Eğer burada biz 5 olsaydık rahat almıştık ya. Gragas'ın poku falan fena da değil. Oğlum çok heyecanlı maçtan. Çıldıracağım. Kestiniz mi onları? Hadi oğlum. Yok. Thresh sattı en sonunda maçı ya. Hadi lan. Adamların canına bak. Atla atla atla. Thresh bir anda penta atması yok mu? <laughs> Oğlum böyle bir maç görmedim ben bu arada ya. Şöyle bir item değişikliğine gidebilir miyiz? Kardeşinize bir tane red salsanız Allah rızası için ya. Ne de olsun kardeşim. 5v5 atarsak biz bu maçı alırız. Ama benim siperlerin hiçbiri yok ya.
Baronu almıyorlardır ya. Kendileri falan da yok ya. Dayana dikkat kanka. Ben şu an bir tık daha tankiyim. Eyvah. Oğlum adam onu niye üttün lan? Stunladım. Kes onu. Çok iyisiniz. Vallahi sanırım aldık. Baronu alabiliyor muyuz? Baronu alamayız da. Kendinin engecine dikkat. Çok iyisiniz. Helal lan takım. Helal lan takım. Vallahi 20 dakika oynuyoruz. 25 dakika oynadık. İstanbul'u fethettik sanırım ya. Bu ne oğlum böyle? <laughs> İyice. Bu Kong hiçbir şey yapamaz şu an bize. Gel bakayım. Gel bakayım. Tamam gel gel gel. Gel. Bitirelim. Adama vurdum ki adam şu an geri dönüp bir şey yapamayacak. Öyle de. Ben şöyle bir çıkayım ya. Gelirse keser bizi. Oğlum bitmedi lan. <laughs> Yemin ediyorum çıldıracağım şimdi ya. Adamlar şu an 5 kişi, biz 4 kişiyiz. Hep böyle oluyor zaten. Aynı senaryodayız. Tamam. Adamlar barona mı giriyor? Tamam. Girmesinler, almasınlar o baronu ya. Helal lan sana. Çıkayım çıkayım çıkayım. Ama çıkamadık. Fiora'mız niye yukarı gittik ya? Adamların baron alacağı çok belliydi. TP'in var mı? Bak ciddi anlamda merak ettim. TP'in yok. Ah o Fiora ben olsaydım var ya. Şu an hem Xayah hem bir Fiora falan oynasaydım şu anki maç daha farklı olurdu ama Baron'u aldık en azından. Bizimkiler tutar maçı. Öldü mü? Keser de hatta alacağım da yok, Braum falan da gelmiş. Kesersin lan onu. Maymunu kesersen sana bir tane muz atacağım lan. Hak ettin bak, dikkat et. Tam flash'ını aldın, zorlama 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 zorlama. Adamlar geldi kardeşim. Bak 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 kıvırcık. Allah kahretmesin seni, ne yapıyorsun? Oğlum kesti lan adam. Nasıl oldu bu? Neyse. Engeçlerinin birini aldık. Bizimki de ölmezse problem değil bu arada. Geldim. Biz burayı alırız ya. Ben şimdi bir red falan alayım. Allah rızası için o Fiora almasın o red'i ya. Vallahi almasın. Tamam. Şu an bence savaşmak lazım. Adamların Wukong'u yok vallahi. Diana falan gelse mi de doğru. 15 saniyemiz var. Çek lan onu.
Yok. Diana kardeşimiz gelmedi. Ya beynimi kullanamadım ya son fight'ta kardeşim. Beynimi vallahi adamlar aldı. Neyse biraz daha uzatırsak oyunu. <laughs> Bir 10 dakika daha belki döner. Diğer Baron'u falan mı bekleyin? Bizimkiler tutar sanırım ya. 20 saniye var ama. Diana'nın ultisi gelmişti. Diana kardeşim gelene kadar öldü bu arada. Gragas koy bakayım ultini diyeceğim. Gragas'ın ultisi yok. Bitti bitti. Arkadaşlar oyunumuz bu kadardı. Umarım zevk almışsınızdır. El birliğiyle sattık maçı, yapacak bir şey yok yani. Benim de katkım var bunda ama el birliğiyle desek daha doğru olur. Çünkü tek başımıza olan bir oyun değildi sonuçta. Umarım zevk almışsınızdır. Zevk aldıysanız bir like atıp bir abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.